Geçen Ramazan bayramı da kalabalıktı. Bu bayram daha da kalabalık gözüküyor. Hem havaların da sıcak olmasından dolayı insanlar, bütün sınavlar da bitti, okullar da kapandı. Artık insanlar tatil planları yapıyor. Biz bir önlemlerimizi aldık. Hem trafik açısından hem altyapı açısından bütün önlemlerimizi aldık, yedeklerimizi yaptık. Bütün ekip olarak hazırız. Ben de bilfiil bayram boyunca sahada çalışacağız hep beraber. Şu anda bir sorun gözükmüyor. İnşallah sürpriz bir şey yaşanmazsa çok güzel bir şekilde bayramımızı geçireceğiz inşallah. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Evet, onlara dikkat etsinler. Gestaş'ın rezervasyonlu internetten sitelerinden girip ulaşabilecekleri rezervasyonlar var. Onları yaptırırlarsa hem gelişte hem gidişte rahat ederler.
Bayram tatilinde yine Bozcaada en çok talep edilen yerlerden biri oldu. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Neredeyse doluyuz şu anda. Gelecek olan misafirlere şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Tek uyarım var, Bozcaada'ya gelirken rezervasyonsuz gelmeyin. Çok daha rahat edersiniz rezervasyon yaptırdığınız takdirde.